Sporcu yaralanmalarında girişimsel radyolojik işlemler nelerdir hocam?
Sporcular yaralanmaları çok daha farklı bir alan. Sporcularımızda çok ciddi overuse injuries denen belirli kasların, tendonların, eklemlerin fazla kullanılmasına bağlı çok farklı yaralanmalar oluyor. Kronik yaralanmalar bunlar çünkü hep aynı şekilde zorladıkları için örneğin koşucuların ayak tabanlarındaki topuklarında yaşadığı şeyler veya tenisçilerin dirseklerinde, bazı işte sporlarda omuz yaralanmaları, kalça zorlanmaları, bel problemleri sporcularda çok farklı şekilde karşımıza çıkıyor. Buradaki önemli olan nokta sporcunun bir an önce aktif spor ve antrenman programına geri dönmesi gerekliliği. Bunu sağlamanın yolu yine ortopedi, fizik tedavi bölümlerinin konsültasyonlarını takiben girişimsel radyolojinin de artık çok hızlı girdiği bir alan oldu. Fazla kullanılan ve yaralanmış, buna bağlı hastaya ağrı veren bölgelerin anjiyo ile bakılarak buradaki iltihabın damarların kapatılarak yatıştırılmasını sağlıyoruz. Bu bize neyi sağlıyor? Oradaki iltihabı belli tedavilere rağmen geçmediğini bildiğimiz iltihabı biz damarlarını azaltarak, damarlarından ilaç verip direkt problemin kalbine inerek çözme şansını veriyor. Böylece hasta hemen bir hafta içerisinde yoğun antrenman programına çok başarılı bir şekilde dönüp eski gücünü kazanıp yaralanmayı da hızlı bir şekilde atlatma şansına sahip oluyor.